ÖSYM Böyle Sorar serisine hoş geldiniz kıymetli gençler. Lütfen ama lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Zili açmayı unutmayın. Bu videoların hazırlanması emin olun bir sürü emekli oluyor arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. ÖSYM Böyle Soruyor serisi başlıyor. Yüzde bin çıkar. İsim yerine ad, fiil yerine eylem, sıfat yerine ön ad, zarf yerine belirteç, edat yerine ilgeç denilebilir. Lütfen not alın bu bilgiyi. Lütfen ama lütfen. Peki zarfı bulmak için hangi soruları soracağız? bir. Durum zarfı için nasıl sorusunu soracaksınız. Zaman zarfı için ne zaman? Yer yön zarfı için nereye? Miktar zarfı için ne kadar? Soruları sorulur. Buraya kadar tamamız. Peki soru zarfı. Zarf bulunduran tüm sorular soru zarfıdır. Bunlar gibiler soru zarfıdır. Nasıl, ne için, neden, niye, ne, ne zaman, ne kadar. Geçiyoruz. Türklerin kullandığı alfabeler nelerdir? Bunu kulakla kodlamış bulunuyoruz. Şimdi kulağa yazdınız. Hemen başlıyorsunuz yazmaya. Kiril, Uygur, Latin, Arap, Köktürk. Ya bunlar işime mi yarar? Hmm, işinize yarar. Emin olun işinize yarar. Demedi demeyin. Yazın, not alın, aklımızda bulunsun. Geldik. Teşbih, benzetme. Şimdi şöyle bir kodlama yapabiliriz buna. Teşbih, tesbih. Teşbih, tesbih. Tesbih elimize aldık. Hatta bekleyin ben bir tesbih getireyim geleyim. Geldim, geldim, geldim. Bakın. Teşbih, tesbih. Teşbih, tesbih. Şimdi arkadaşlar tesbihin bakın tüm taneleri birbirine benziyor. Var mı bir şöyle yamuk yumuk olan bir tane? Yok. Bakın hepsi birbirine benziyor. Teşbih, benzetme. Birbirine benzeyen tesbih tanelerinden aklınıza gelsin. Teşbih, tesbih, benzetme. Unutmayın. Geldik. Teşhis. Bakın şahıs, kişileştirme. Bakın buradan kodlayın. Kişileştirme. İstiare, eretileme. Bunu arkadaşlar direkt ezberleyin. Kinaye. Hem gerçek hem mecaz anlam. Bunu da ezberleyin.
Tezat, karşıtlık. Tezat. Bir tane zat tanıyordum. Adam her zaman bana kızıyordu. Ben çok mutlu biriydim. O da çok sinirli biriydi. Biz zıt insanlardık. Zat, zıt, zat, zıt. Karşıtlık, unutmayın. İntak, konuşturma. Ağacın tam üstünde bulunan ağaç kakan tak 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 diye adeta ağaçla konuşuyor gibi ses çıkarıyordu. Tak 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 tak, unutmayın. Tak tak. Mübalağa, abartma. Mübalağa, abartma. Unutmayın. Tekrir, tekrar etme. Kedim, Tekir her gün yumakla oynamayı, yani iple oynamayı tekrar ediyordu. Tekrir, tekrar etme. Tekrir, tekrar etme. Geldik Nida'ya seslenme. Arkadaşım Nida'ya her gün sesleniyordum derslerini çalışması için. Unutmayın. Taris, iğneleme. Bununla ilgili bir kodlamamız yok. Bunu ezberleyin. Tenkit, eleştiri. Arkadaşım çok ama çok sinirli bir çocuktu. Ve onu durmadan tenkit ediyordum. Tenkit, eleştiri. Hmm, unutmayın. Tenkit, eleştiri. Geldik istifhama. İstifham, soru sorma. Günün birinde günün birinde bir yere gezmeye gitmiştim. Ve orada istif yapan bir tane adam gördüm. İstifçi adama soru sordum. Unutmayın, istif, istifçi adam, soru sorma. Baktım kağıdımız bitmiş. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Seriyi beğendiyseniz like atın ve tekrar yeni videolar gelsin. Her şey sizin için, her şey siz kıymetli gençlerin bir yerlere gelip güzel işler başarabilmesi için. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.